Yani sonbahar girerken yaprakları yeşil.
Oradan yaprak çıkarsa öyle. Canlı mıdır değil midir?
Siz bekleyin bakalım. Bak. Kurnazlar çıkmış. Ağaca çıkmış.
Ya ağaçta bir kuş gördük ama nedir anlayamadık. <laughs>
Kara tavuk mudur, beyaz tavuk mudur?
Kara tavuk, kara tavuğa da benzemiyor. Çok iri beyaz ya bu.
Bari arkadaşlarına da at lan. Şşş. Kurnaz. Kurnaz tavuk. Burada herifin aç geçsin. Sen orada kurnazlık yap. O yavrum o.
Yağmur yağmıyor yağmıyor. Sofraları güzel.